3gen kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle yine birlikteyiz. Sizlerle bugün Tat Bakalım oyunu oynayacağız. Prodüksiyonumuz yine bizler için içecekler hazırladı. Birbirinden farklı içecekler var. Biz bunları tadacağız. Bilemediğimiz takdirde görmüş olduğunuz bingo oyunumuzda içinde sayılı toplar var. Bu sayılı topları çekip içinden çektiğimiz sayıyı platformda gördüğünüz zarflardan çekeceğiz. Ve o zarfların içinde bize hazırlanmış bazı cezalar var. Onları hep birlikte sizinle çekeceğiz. Hazırsak yarışmamıza geçelim mi? Hazır mıyız?
Geçelim.
Hazırız.
Geç!
Benim aşkım geliyorum.
Gözlerimizi kapatıyoruz.
Yazdım mesela.
Evet, şu an Umut'ta.
Ha?
Çektin mi canım?
Ben daha içmem.
Ahmet gel.
Su. Dejavu oldum.
Tamam yeter. Gözlerimizi açıyoruz.
Patron özür dilerim. İçimde kaldı ya.
Şimdi birbirimize göstermeden yazıyoruz.
Ben bu yarışmada Ahmet'i seçiyorum. Ömer kalbimdesin.
Gönül gelince Ahmet gitmeli, biz kalmalıyız.
Arkanı dönme be adam.
Yapma böyle.
Ben hazırım.
Turşu suyu diyorum.
Buraya Apple çizdim ama inşallah telif yemeyiz.
iPhone atma su.
Cevabımız neydi? Cevabımızı duyalım.
Elma sirkesi.
Yes! Yes be!
Ömer, bu hikayede yanan sen oldun kardeşim.
Bu hikayede hep sen yanıyorsun ha. Oh.
Günün ilk cezasına geçelim o zaman. Geç.
Ben niye oraya bakarak geçtim?
Evet, şimdi bingo oyunumuza geçiyoruz. Evet, 63 numara ceza numaramız.
63. Benim için.
Her şey Ömer için. Güzel bir ceza bekliyoruz Ömer'e.
Hadi bak. Para ödülü varsa.
Ejderha acılı yumurta.
Aha!
Oh.
Aha!
Ömer alıştırmacı ya.
<laughs> Çok güzel.
Keriz.
Benim bir ricam var. Bu karışımı kamera önünde hazırlayabilir miyiz?
Tabii ki.
Herhangi bir linç olmadan her şeyi gözünüzün önünde hazırlayıp öyle içecek.
Oo Ömer Bey, bugün yemekte ne var?
Ejderha acısı.
Gel dikkat beni alma.
2 hafta düzen tutmayacak kötü.
Zaten tutmuyordu, boş ver. Kaybeden aşkını senin yerim ha.
Evet, şimdi cezamıza geçiyoruz.
Allah masayı batırdı.
Masayı patron, masayı batırdı.
Oğlum daha o masanın taksidi bitmedi.
Patron telefonu. Az at az. Allah.
Allah tamam tamam tamam. Tam lan öldürdün oğlum çocuğu, yeter.
Oha.
Şuna bakar mısın ya? Gözünü seveyim, bu tümdü ya.
Bir dakika. Şuna bir bakar mısın?
Tümdü ya.
Şuna bir bakar mısın?
Tümdü ya.
Ateş atıyor.
Evet, karışımımız hazır.
Karışımımız hazır. Hep birlikte 3'ten geriye sayalım mı?
Ondan geri.
3, 2, 1, başla.
2, 1.
Ay.
Aa, benim mideme bir şey oluyor.
Ay.
Peçeteyi versene be. Ah, abi vallahi çok kötü oldum ya.
Acısı nasıl?
Vallahi ya. Poşet var mı? Poşet verin, poşet.
Buyurun. Kusacak mı? Kusacak mısın?
Çok sıçacağım.
<laughs> Kusacağım.
Aa, poşet yok mu patron?
Bir babaanne gel.
Hazır mıyız?
Tatlı bir şey var mı ya?
Hazır mıyız? Evet, sıradaki tadacağımız şeye geçiyoruz. Geç.
Bu da bana çıkarsa ben oynamam. Bu ne ya?
Elini yerim ha.
Ay.
Geldi geldi.
Cristiano gel.
Tamam, al peki.
Oo, bir daha içeyim. Bu akşam. Patron sağ olsun ısmarlıyor bana sabah akşam.
Oo, süper. Bu ne lan?
Çok güzel. Ben bunu çok iyi biliyorum.
Ben bildim.
Hayır.
Yazabilir miyiz?
Açalım mı gözleri?
Evet, şimdi yazalım.
Sana markasına kadar söyleyeceğim reis.
Aa, şu bizim içtiğimizden.
Acaba ne ki? Markasını yazabiliyoruz mu? Artı puan oluyor mu? Ben bunu çok iyi biliyorum. Babaanne senin için.
Ben bunu bildiğimden %100 eminim çünkü sürekli içtiğim bir tat, lezzeti biliyorum. Ondan dolayı kendime güveniyorum.
Markasını bile yazdım.
Bu içecek çok basit olmuş.
Cevaplar hazır mı?
Evet, hazır.
Hazır hazır.
Gösterelim.
Ben de gösterdim.
Hülya Avşar'a selam olsun. Avşar Karadutlu soda.
Ya.
Bildik mi? Ha?
Bunun tadını bilmeyen vatan hainidir.
Bunu bir aynen öyle. Ulan içmezsin.
Kesinlikle. Cevabımız
Doğru, hepinizi.
Şey yapalım mı? Hepimiz bilirsek de reji çekmesin mi cezayı?
Ne yapalım?
Hayır.
Taş kağıt makas.
Hadi.
Hadi.
Kovuldun. <laughs>
Geç.
Evet, gözlerimizi kapatıyoruz.
Bu kara tuttu.
Üçüncü içeriğimize geçiyoruz.
Parazit da maşallah.
Yalnız var ya, ben 5 dakika daha böyle durursam uyurum ha. Dürtün beni. Büyük hissediyorum ama.
Kokusundan bildim ya. Vallahi var ya.
İç iç. İç de bir.
Ye ye.
Çek. Çek içine. Olmaz.
<laughs> Buraya geldim.
Oha, o kadar mı?
Buraya geldim.
Gel.
Ciddi mi?
Gel iç.
Ve onu ben söylemedim.
İçeceğim.
Vallahi bu piç söyledi.
İçeceğim. Çek. Çek. İç. Çek. Olmaz.
Samet peçete var mı ya? Abi ya. Annem sikim öldüm.
Adam akıllı çekiyorsun.
Oğlum peçete.
Adam akıllı çekiyorsun. Adam akıllı. Sayılmaz.
Vallahi ne sayılmaz, yuttum. Oğlum bu ne ejderha acısı bildin. Ondan sonra bu ne oğlum, alkol mü gözünü aç.
Bal kör oldum.
Ana.
Abicim 1 lira var mı abicim?
Evet, cevapları alalım hadi.
Bunu açık açık yazın ya.
Bunu bilemeyeceğim.
Tamam.
Ama neli olduğunu da yazacağız değil mi?
Bilerek cezayı çekeceğim, bilmeyeceğim.
Neli
Tabii tabii.
Neli mi?
olduğunu da yazacağız.
Yazdık da onu mecbur
Sus be
Ama
soda mı yazacaktık?
artık hadi.
Bunun normal şeyini yazarım abi.
tamam tamam tamam. Tamam tamam. Antalya'ya selam olsun buradan.
Arkadaşlar neyle olduğunuzu yazıyorsunuz.
Ya var ya, yemin ederim kafam güzel oldu ya.
Veriyorum.
Hadi sen de.
Kolonya limon.
Of. Evet, hepiniz doğru arkadaşlar. Evet, o zaman reji çekti.
O zaman reji bir yudum alabilir mi lütfen?
Aynen.
Hepimiz de bir alsın artık.
Al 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 al.
Sonu kötü gidiyor.
İç, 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 iç.
Samet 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 sen de. İyi.
Geç. Oğlum vallahi kafam güzel oldu lan.
Pet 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 pet.
Cibili cibili şak şak şak.
Pet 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 pet.
Cibili cibili şak şak şak.
Pet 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 pet.
Cibili cibili şak şak şak.
Çek.
Paylaş buradan çal bir şeyler.
Çek sağlam çek. Çek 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 çek.
Ben su alabilir miyim bir bardak?
Çek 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 çek.
Üfletseler yüksek promil çıkarım şu an vallahi.
Çek.
Ya yedik ya. Hızlı yok mu abi?
Oo, 168 promil.
Hızlı çekin hızlı.
Ne o ne?
Ben bunu Dur bir geçmişte gideyim
Söyle söyle.
Yaklaş.
şöyle.
Eğilelim biraz lütfen. Aha.
Oğlum bir şey gelmiyor.
Çek sen sağlam bir çek.
Çek çek abi çek.
Sağlam bir çek. Biraz daha lütfen. Çekebilir miyiz lütfen biraz daha?
Abi bu gene acılı ya. Bu bildiğin ceza ki.
Acı değil kanka. Acı değil acı değil çek.
Ay bu ne lan?
Çek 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 çek.
Benim.
Görüyorum gidip gitmediğini, çek.
Ah yedim.
Hadi lan oradan. Çek. Çek.
Vallahi kör oldum ya.
Çek.
Öf.
Çek.
Güzelmiş ama ha.
Ömer hatırla.
Vallahi o kadar iyi.
Oğlum vallahi ben bunu cezasını çekmek istemiyorum ya. Bu ne bu ya?
A few moments later.
Baksam ne? Ben baksam buraya bakarım. <laughs> Ben de az.
Ben gösteriyorum.
Ama geçsin şey geçsin, çelik geçsin.
Tavuk baharatlı sos.
Ben isot dedim ya.
İsot mu?
Tavuk sosu not körü bir köri sos var içinde.
Evet, tavuk baharatlı sos hem de benimki. Evet.
Ben sos.
Çemen sos kendisi. Cevap çemen sos.
Çemen sos.
Hepiniz yanlış bildiniz.
Bir dakika.
Çemen mi? Abi bunu çemenle bile alak.
Tavuk sosu bu.
Sen
Çemeni
Cezaya geçiyoruz.
mi bildin?
karıştırma, çemeni karıştırma.
Bu mu bildi? Ahmet abi mi bildi?
İki dükkan yanındaki Attari'den aldım.
Geç ya, geç Allah.
Geç.
Evet arkadaşlar, cezamıza geçtik. Şu anda arkadaşların cezasını çekeceğiz. Beter olur inşallah.
Kaç numara?
Evet, 8 numara.
Ona en sevdiğim o ya.
8 numara.
Evet.
Tamam.
En sevdiğim o.
Abi böyle korku yok ya.
Şimdi üçümüz birden yapacağız bunu değil mi?
En sevdiğim.
Geçmiş Allah.
Abi ben hep cezayla devam ediyorum.
Ömer'cim geçmiş olsun kardeşim.
Evet.
Ya yemin ediyorum tavuk sosu ya.
Tup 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 tup. Çevir.
Evet.
Allah'ım ne olur.
Cebindeki bütün parayı yönetmene ver ve asla geri isteme.
Yes be, yes be, param yok ki.
Vallahi yok.
Yemin ediyorum bu.
Vallahi yok. Vallahi yok. Vallahi yok. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ye bak şaka değil, vallahi param yok.
Seslenmiyor. Bunun cebinde var para.
Evet arkadaşlar, cepleri açıyoruz.
Vallahi billahi yemin ederim yok.
Gel gel.
Yönetmen olarak geldim.
Bak arka cebimde var.
Niye çakmam var?
Yok abi. Yok abi yok. Vallahi yok.
Baştan başla.
Ya bari korkudan para verin de.
Bu çok umutlandırdı ya.
Ahmet abi.
Dur lan, çok hoşuma gitti. Ha, 2, 4. Elhamdülillah yine şükür. Gel buraya.
Allah bereket versin.
Ne?
O kadar fakiriz ya.
Bir şey diyeyim mi?
Cebimizde para yok.
Vallahi yok. Çöp vallahi çöp. Peçete bak açma. Hepsini aç.
Abi borç vardı ya 40 lira, 10 lira alacağım.
Ya bu tür cezalar hep bende pat. Bir daha var ya vallahi cebimde parayla gelmeyeceğim.
100 lira, 200, 200 lira,
Hiçbir yana gelmeyeceğim. Hiçbir yarışmaya cebimde parayla gelmeyeceğim.
Parayı geri hesabıma atsana benim.
150 lira. Abi Allah bereket versin.
Geç. Bu kolay. Allah sen büyüksün ya Rabbi. Çek canım
Şey
Dur bir dakika.
içine.
mi? Tatlı bir şey mi?
Dur bir dakika ama hemen olmaz ki. Hemen olmaz ki.
Tatlı bir şey mi? Tatlı bir şey mi?
Bunu bilmeyen de vatan hainidir. Yeşilçam hainidir. Net.
Abi bir daha al bakayım. Çek bakayım. Heh, bitir bu bardağı hadi. Evet açıyoruz. Cevapları alalım.
Ne bileyim oğlum ben.
Kopya çekme. Kopya çekene ceza veririm.
Tamam, tamam, tamam.
Easy, easy.
Tamam, tamam.
A few moments later.
Evet.
Biliyorum.
Cevapları alalım. Çok güzel. Herkes doğru cevap.
Buradan Yaşar Usta'ya selam var.
Çok hırsız biraz.
Basit yani. Ne?
Basit basit şeyler getirmişsin.
Ha, insanlık yaramıyor.
Biz ceza çekemeyeceğiz mi abi?
İnsan bir kalorifer suyu falan getirir yani.
Hiç. Hani mazot nerede?
Bunlar falan günlük içtiğimiz şeyler ya. Diğer içeceğimize geçiyoruz. Geç. Yana gidiyor yani.
Tamam mı?
Tamamız.
Elden
Gözler tamamen kapalı olsun, bu pipetle alınan bir şey değil. O kalem. Ahmet onu bırak.
Sayın yönetmenim, kaba et falan değil değil mi?
Sır.
Ha? Ağzın yandı. Evet. Evet Ahmet. Istır. Dur. Dur dur dur. Dur.
Ha oğlum bu ısırılmıyor.
Ha. Al onu ağzına.
Ha oğlum.
Şimdi onu çiğne.
Peşi de verin sana bir ya.
Nerede abi? Dalga mı geçiyorsun? Nerede?
Gel.
Bulamadım.
Oğlum ne lan bu?
Evet, çok güzel.
Öf.
Bunu biliyorum.
Yazdın mı sen cevabı?
Oğlum vallahi hiç hazırsak gösterelim.
Dur ben daha yazmadım dur.
Hadi yaz.
Bekle.
A few moments later.
Allah'ım tövbe bismillah. Hadi Kur'an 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 Kur'an.
Bura bura bura. Evet.
Zencefil.
Ya.
Yes! Yes! Ben bilirim abi, hastalandığımda yiyorum ya.
Ben zerdeçal yazdım.
Vallahi.
O zaman cezamıza geçelim.
Geç.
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 Arkadaşlar bingo oyunumuza geldik. Cezayı çekecekler şimdi arkadaşlarımız.
Oğlum o kadar değil ya. O kadar ağrımayacağım.
Gül gül. 38 numara.
Şeytan. Kayseri. Ben bildim. Ben bildim. Ceza çekmeyeceğim.
Kayseri benim memleketim, hadi bakalım.
Yapacağım
Kayseri.
Memleketimden güzel bir ceza gelecek, ben inanıyorum.
Kayseri.
Ya.
Oh, ciddi olamazsın.
Cezamızı görebilir miyiz?
Oh.
Kolunu şarkı söyleyerek ağdala.
Ne? Ben bir dakika, bir dakika. Abi ben yapabilir miyim? Ben yapacağım. Ben yapacağım bunu.
Neydi o parçanın adı?
Ben seviyorum.
Ağam olasın Ömer.
Ağam olasan, Ömer Paşam olasan, Ömer.
Geçti.
Geç.
Evet, ağdalarımız da geldi.
İyi.
Şarkılarınızı düşündünüz mü arkadaşlar?
Adacı.
Gel canım sen de benimle beraber ısıt.
Adacı. Hemen. Zevkle.
Ömerciğim
En sevdiğim.
Oğlum daha önce hiç yaptırmadım ya koluma.
yardım istiyorum.
Ben her gün yaptırıyor.
Vallahi.
Değil mi? Isıtmadan yapsam.
Evet evet. Bak geçen videoda ısıtma.
Kolum yok.
Evet.
Yapamazsın.
Ömer diyorum pardon canım. Umut'a ilk başta. Evet.
İki kağıdı kullan.
Bak nasıl yapıştır.
Oğlum dur yukarı. Sen bir aysın, ben kara gece. Gel derim, gel derim, gel derim. Bu can senin, sevil etti. Al derim, al derim. Oğlum heyecanlandım benim.
Geliyor.
Al derim, sorsan bahın yaresini de gül derim, gül derim, gül. <laughs> Oğlum yok.
Çok zevkli.
Oldu. Oğlum çok iyi oldu lan.
Buraya canım anam yazdı.
Devam et, devam et.
Ne?
A few moments later.
Gül derim, gül derim. Şarkının devamı. Şerbet diye acıdı.
Yok, kamera orada.
Zehir dersen al derim al.
Bana söyle bana.
Şerbet diye zehir dersen. Dur dur, telif yedik şarkıdan. Sen bir ay şarkının devamı. Ay kara gece gel derim, gel derim, gel derim.
Aykara gece. Ses gelmiyor.
Sorsan bari yaresini de sor. Bir de artık sor, sor. Aa, kaldı kolumda kaldı.
Kolumda.
Mağusa limanı, limandır limanım anam. Beni öldüren de yoktur din iman. Şerefsiz. Beni öldüren de yoktur din iman. Uyan Ömer, uyan. Çek artık şu adayı. İki adayı.
Şarkıyı bozma, devam et. Şarkıyı bozarsan olmaz.
Bozma, bozma.
Uyan Ali, uyanmaz oldu.
Belalı.
Anamı karıştırma. <laughs>
Videoda kulaktan kulağa olmaz.
Evet.
Olmaz.
Şarkıyı ben çekmeye başlamadan 2-3 saniye önce lütfen söyleyelim.
Oraları hep keseceğiz. Olmaz.
Abi kolum eridi, ne yapıyorsun? Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gittim. Bu ne devrandır, dünya gözünde. Kerbela! Kerbela! Aa!
Kalmadı, kalmadı valla.
Burası daha çok acıdı.
Çocuk hizmet etti resmen.
A few.
Evet arkadaşlar, sıra Ahmet Pehlivan arkadaşımıza geldi.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. 27 yıllık hayatımda böyle bir şey yapmadım. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay.
Vay.
Kolum yandı.
Devam et, devam et.
Ağam olasan, Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, tüm benim olasan, Allah korusun vay.
Allah götürürse.
Aman olasan,
Ahmet! Ne yapıyorsun?
Abo. Abo.
Buradan bir haraç. Ana.
Ağam olasan Ömer yetim kalan, benim olasan Ömer vay.
Yapma yapma dur yapma. Bir dakika arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Hayatımdaki ilk dövmem bu.
A few moments later.
Yapmadım Ahmet. Esnaflıktan hariç şu an yaptığım bir şey de yok.
Gezi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi ama
Ha?
Kanara. Şıkıra şıkıra.
aranıyorum. Yine kaldı orada ya.
Evet ya.
Ben bunu...
Dur dur geliyor geliyor, alacağım
Gel yanım
Oo ya.
onu, alacağım.
Oo.
Alacağım onu, dur bak bak.
Ah.
Bak.
Ah.
Alacağım onu, dur. Tek parçanız var mı patron? Buraya. Fena alay.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben derdimi anlatamadım, beni bıraktın o uçurum yamacındayım, gelip halimi hatırımı sormadın.
El insaf.
O insaf.
Bak bak. Umut senden daha çok lan bu.
Bir şey soracağım, bayanlara soracağım. Gerçekten buna nasıl katlanıyorsunuz ya?
A few moments later.
Kalmasın kalmasın derdim o hani.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar var, hayatım yalandan.
Elde avuçta yok, kalpte yaralar var. Hayatım yalandan. Ay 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 sevmedim deme bana bana.
Deme bana bana, elde kalpte yaralar.
Elde avuçta yok, kolda yaralar var. Hayatım yollarda.
Ah.
Şuna bir bak. O ne, yarısı kaldı orada.
Şuradaki
Yarısı kaldı.
Ya ceket yapış oğlum koluma ya.
şurayı bir temizleyebilir misin?
Temizleyeyim hemen.
Çekemiyorum madem.
Ay. 155 arar mısın?
Ceket yapış oğlum, giyemiyorum.
Gel. 155 arar mısın? Gel.
Ben bu saatten sonra ceza çekmek istemiyorum arkadaş.
Çekiyoruz. Çek canım.
Ha.
Ne düştü?
Bilmiyorum.
Üstüm başım battı benim herhalde ya.
Aldın mı tadını? Karışım olup olmadığını. Ahmetciğim yaklaşacağım. Gel. Uzat ağzını.
Karışım değil mi?
O elini çek. Çek, çek, çek. Tamam.
A few moments later.
Evet gösteriyoruz.
Meyve suyu.
Tövbe yarabbim.
Dur ben söyleyeyim direkt, aceleyle yazdım. Meyve suyu, çiğ köfte sosu, tavuk baharatı.
Meyve suyu ne?
Ne bileyim fresh.
Ne vardı içinde?
Evet arkadaşlar, üçünüz de yanlış bildiniz. İçeceğimizin içerisinde elmalı soda, sirke ve atom vardı.
Yine girdi. O zaman geç.
Çekeceğiz abi.
Evet arkadaşlar, tekrardan çok sevdiğim bingo oyununa geldik. Cezamıza geç.
Güzel bir ceza olsun ya.
Umarım öyledir. 47 numara.
47.
Hatırlamıyorum 47 numaraya ne konulduğunu.
Mardin.
Bakıyoruz.
Mardin. Mardin'den kötü bir şey çıkmaz ya, sanmıyorum.
Rengi bana bir şeyler anımsattı. Evet. Kaktüsün üstüne otur.
Ya defol ya.
Yapma ya.
Oha, kaktüs mü?
Ve zarar verme.
Oha.
Daha ben götüm yeni yaptırdım ya.
Daha benimkinin taksidi bitmedi ya.
Bir bakabilir miyim?
Geç.
Geç. Her zaman sağdan başlasın.
Bir şey söyleyeyim mi?
Umut'cum seninle başlayalım.
Bize göre mi aldınız 3 tane?
Evet. Tam olarak size göre.
Aynı anda mı oturacağız?
Destekleyin beni.
Hadi bakalım.
Islak olsun da daha rahat olur.
Yani benim onu görmem lazım.
Oğlum çok kötü ya.
Evet. Evet, görmek istiyorum.
Sen var ya direkt.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Oğlum vallahi çok kötü bakıyor bak.
Çok çok az girdi. Hayır, saymam, saymam, saymam.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Şu önden giriyor bak.
Gördüm, gördüm. Çok azı girdi ya.
Ne içime mi alayım saksıyı?
<laughs> Saksı içine alma da yani biraz adam akıllı şöyle ha, ortala, aferin.
Abi fazla
Otur, otur. Tamam, güzel, bu iyi oldu.
Anam vallahi çok kötü.
A few moments later.
Sen yaparsın Ömer, sana güveniyoruz.
yaklaşma.
Cımbız var mı? Ben götür şey.
Evet. Ay maşallah. Ömer de maşallah.
Oh!
Oturmadım bile oğlum, gözünü seveyim ya.
Oh! Ne oturmaz oğlum, girdi bildi.
Oturmadın, gördüm, oturmadın. Tekrar lütfen.
Girdi girdi, harbiden girdi.
Lütfen, lütfen. Oturmadın, lütfen.
Ah.
Lütfen. Sağ şakını özellikle şey yapalım. Evet Ömer, adam akıllı yaklaş. Ömer bastırtma kendini bak yukarıdan.
Oh, vallahi girdi, bu sefer girdi, harbiden girdi. Ciddi diyorum girdi. Yeter lan, kaç tane daha. Haydi Umut yaparsın.
Şöyle yakına.
Of.
Hadi.
Aa!
Hayır, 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 hayır.
Aa! Değdi vallahi değdi.
Değmedi, değmedi.
Bak değdi bak.
Vallahi değmedi, çarpılacak. Hadi.
Yok yok.
Hadi. İstiyorum ben bana.
Bas bas.
Aa!
Hayır ya.
Vallahi değdi abi, yemin ediyorum
Oo, sen oğlum
Umut bak, Umut.
değdi ya.
sen bizimki gibi sokmuyorsun ya.
Tamam lan oğlum.
Evet ya, adamlar hadi.
Tamam hadi.
Oğlum vallahi çok.
Tamam başlıyoruz.
Hı?
Evet.
Dur deyince duruyor.
Ömer bastır ya.
Hayır hayır, dur de, dur de.
Bas.
Badem. Oo.
Çek.
Şuna.
Oha.
A few moments later.
Kameranın arkasındaki moderatör dediğimiz Çelik Bey kaktüsün en pahalısını almış. Dikeni sert. Ahmet abi de sulanınca daha çok sertleşti böyle. Yemin şart olsun. Çok kötüyüm şu an, götüm acıyor. Açık ve net. Sansüre de gerek yok. Götüm resmen acıyor. Ben devam edemeyeceğim abi.
Besle kaktüsü soksun götüne. Oturamıyoruz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bize bugün stüdyosunu açan İbrala Medya'ya çok teşekkür ediyoruz. Bizi buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Kahkaha atarak yüksel, onu boy yüksek piramitten. Bir de her hafta güleceğiz işten. Bu da Karaman markalı 3gen. Kahkaha atarak yüksel, o boy yüksek piramitten. Bir de her hafta güleceğiz işten. Bu da Karaman markalı 3gen.